Herkese merhabalar. Uraz Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün limonatacının önünde tatlı tatlı atışan iki tane amcamız var. Onlarla bir hikaye yazdık bugün. Hem gizemleri çözdük hem de onların tartışmasını ayırdık arkadaşlar. Eğer ki hikayemi merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmuyorsunuz. Lütfen kızıyoruz. Bak dedeler gibi kızıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki havuzlu evimizin orada balonlu bir sokak var. Gördünüz mü? Hemen oraya gidiyoruz. Hem gizemleri çözüyoruz hem de hikayemize başlıyoruz. Arkadaşlar burada tam şu kolinin olduğu yerde iki tane koli vardı üst üste. Orada parçalı halde tıkladığımız zaman bu böyle e, koltuk gibi bir şey çıkıyor. Ben bunu açtım ama kaydalmayı unutmuşum. Bakın böyle parçalı çıkıyor ve siz onu üst üste getirip monte ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra bize böyle bir koltuk arkası gibi bir şey veriyor. Ama şu ikinci kutuyu bir türlü açamadım arkadaşlar. Tıkladım tıkladım ve açamadım. Bu kutu nasıl açılıyor bilen var mı aranızda acaba? Güncellemeden sonra böyle olmuş sanırım. Bunu böyle kenara koydum. Ama şu kutuyu bir türlü açamadım arkadaşlar. Siz eğer biliyorsanız yorumlarda bana lütfen belirtin, tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ay sen ne tatlı bebeksin. Ay annesi de hamile yeniden arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel, çok tatlış. Aa bakın burada böyle hayvanların kakasını poşetlemek. Hemen bir karakter getirelim. Aa, elinde sulama şişesiyle geldi. Çok güzel. Hemen şu poşeti verelim eline, bakalım nasıl yapacakmış, bize göstersin. Bakın böyle yerden alıyor, ağzını bağlıyor ve çöpe atacak arkadaşlar. Ay, koktu galiba değil mi? Hmm, tatlı tatlı hareketleri var avatarımızın. Hemen bunu da götürüp çöpe atıyoruz böyle. Çok güzel bir uygulama yapmış belediye. Tebrik ediyoruz. Hemen şuradaki tohumları da ekelim saksılara ve sulayalım arkadaşlar. Madem sulama şişesini getirmiş bize, kovasını. Hadi bakalım karakterimiz sula. Ay kız yanlış yeri suladın ya. Orayı sulamayacaksın, yanlış yeri suladın. Bak ya. Ver ver ver, beceremedin ya. Ver ben yapayım. Kız ne yapıyorsun? Şaşırdı. Ver. Evet. Bak böyle sulayacaksın işte, gördün mü? Evet bakın mavi mavi kocaman çiçekler verdi bize. Suluyoruz. Sula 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 sula. Oh kocaman kocaman çok tatlı çiçekler olmadılar mı?
Bittin mi? Bitti mi? Su mu bitti arkadaşlar? Ay. Ay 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 ay. Evet oldu. Tamamdır. Bu neymiş böyle? Bu ne? Bilemedik. Koyalım bunu böyle kenara. Aa bakın burada su çeşme var su içmek için falan. Aa bakın avatarımızın hareketlerini, elini yüzünü yıkıyor. Su da içiyor böyle. Çok güzel. Çok güzel bir çeşme yapmışlar. Aa bakın işte geldik limonatacımızın önüne. Dedeciğim, dedeciğim. Limonata istiyorum. Aa bakın böyle ağaçtan taze limonlar. Çok güzel. Tamam torunum tamam. Hemen sana şimdi limonata alacağım. Dede dede limonata alır mısın bana? Tabii ki kızım tabii ki, hadi gel. Bize bir bardak soğuk limonata verir misiniz? Tabii efendim, hemen hazırlayayım. Beyefendi beyefendi görmüyor musunuz? Burada sırada ben varım. Biz geldik önce. Ay dedemiz gitti arkadaşlar. Dedemiz nereye gittin tam tartışıyordun ya? Aa, burada. Gel gel gel. Burada sıradayız, görmüyor musunuz ya? Önce biz geldik, biz alacağız. Önce benim torunum istedi. Aa, ne olmuş yani, görmedim. Tamam. Sırayla alırız işte. Ne olacak yani? Ne huysuz adamsın be sen? Kim huysuz be? Ben mi huysuzum? Asıl huysuz sensin. Huysuz adam işte seni. Dedeciğim dedeciğim dur, ne yapıyorsun? Ay beyler lütfen yapmayın amcacığım. De- dedeciğim dedeciğim yapma. Yapma öyle şeyler. Ne olacak sanki? Bir o alır bir ben alırım. Sırayla alırız. Çok ayıp. Hadi dedelerim ya. Ay peki peki torunum, tamam haklısın. Tamam kızım tamam haklısın. Ay beyefendi kusura bakmayın ya, biraz çıkıştım size. Haklısınız, ben de çıkıştım. Özür dilerim, kusuruma benim de bakmayın. Ay kusura bakma, hadi gel. Gel barışalım barışalım. Torunlarımız için. <laughs> Tamam tamam bir şey yok. Hadi önce siz alın, biz de sonra alalım. Tamamdır. Evet beyler tamam, ben şimdi hemen limonatalarınızı hazırlıyorum. Şöyle bardaklarımızı koyalım. Kız bardağı koyamıyorum ya. Masanın üzerine koyamıyorum bardağı. Arkadaşım. Evet koyduk ve limonlarımızı limon sıkacağında sıkıp taze taze, bakın gördünüz mü, mis gibi oldular. Kız sen içmeyeceksin ya. Şaşkın. Müşteri içecekti. Ay ne yapayım, canım çekti, bir bardak da ben içtim.
Aa arkadaşlar bakın. Bunu kaldırdığımızda altından böyle bir şey çıktı ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Alın bakalım çocuklar limonatalarınızı. Al sen de bu limonatayı ve soğuk soğuk için. Oh. Bu arada balonlu sepetimiz arkaya uçtu arkadaşlar. Nasıl geri getireceğiz onu ya? Nasıl getireceğiz? Neyse dedeciğim gel şöyle oturalım. Tamam torunum. Dede dede biz de oturalım. Oturabilir miyiz efendim? Tabii tabii. Sepetimizi geri getirmemiz lazım. Ah geldi. Bu arada limonun da üstüne tıkladığımız zaman dilimleyebiliyormuşuz. Arkadaşlar limonları böyle sepetin içine koyduğumuz zaman ağırlık oluyor ve geri geliyor. Limon kalmadığı zaman da uçuyor tabii hafif olduğu için. Bakın bu şekilde gidiyor. Sonra ağaçtan taze limonları alıyoruz. Sepete atıyoruz ve geri geliyor. Çok güzel. Arkadaşlar bakın böyle balonlara tek tek patlattığımız zaman bize iki tane tatlı bir hediye verdi. Ay çok heyecanlı ya. Ne var acaba içinde? Aa, çok güzel bir limon şapka. Ve çok güzel bir limon elbise verdi. Hemen karakterimiz giysin, hak etti bunu. Çok güzel oldun tatlım. Güle güle giyin. Ay canım benim. Hemen limonlu oyuncağın yanına geçti bak. Çok güzel oldun gerçekten. Ay siz de burada limonatalarınızı için. Aa tebeşir. Ay çocuklar burada resim yapıyorlar yola. Çok güzel olmuş. Çocuklar sizi kimsenin rahatsız etmesine izin vermeyin. Küçükmüşsünüz. Biri rahatsız ederse hemen bağırıp polisi arıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım tebeşirlerinizle çizmeye devam edin. Çiz bakalım tatlı avatar. Ay bakın bakın nasıl hareketler yapıyor ya. Çok güzel değiller mi? Sanırım arkadaki ev bunların. Anneleri izliyor onları oradan. Tabii. Pencereden bakıyor. Bakın ben de böyle çizebiliyorum, gördünüz mü? Çok güzel gerçekten. Ay dondurmacı dondurmacı. Gel buraya dondurmacı. Kaçırdık arkadaşlar. Şu, bu arada şuradaki ağaçlara falan, şuradaki <laughs> ağaçlara tıklıyoruz. Bir şeyler verir belki bize diye. Aa, burada afişler var arkadaşlar. İşte kayıp kedi ilanları falan buraya asabiliyoruz galiba. Sonra işte broşürler falan var. Haber broşürleri. Lambalarımızı da yakalım.
Bakın şurada yaya geçidi var. Bu arada yaya geçitlerini kullanıyoruz değil mi? Karşıya geçer. Lambalarımızı yakalım arkadaşlar. Tek tek bütün lambaları yakalım. Sokağımız ışıl ışıl olsun. Hem belki bize bir sürpriz de verirler. Şurada da lambalar var bakın. Gördünüz mü? Her yerde lamba var. Dondurmacı, dondurmacı. Bizi gör. Bakın burası otobüs durağı. Şunu yaktığımız zaman sarı otobüs levhasına bastığımız zaman otobüs geliyor arkadaşlar. Buraya da bir yolcu getirelim. Gel bakalım. Aa, gitar çalan tatlı bir kızımız galiba bu. Karşıya geçerken sağımıza ve solumuza bakmayı unutmuyoruz. Önce sağ, sol, sonra tekrar sağa bakıyoruz. Hadi bakalım şuradaki tohum ve suyu alalım ve şuradaki boş saksılara ekelim. Aferin benim doğa seven kızıma. Şimdi bunları da sula bir güzel. Doğayı sevelim, yeşili koruyalım değil mi arkadaşlar? Sula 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 sula. Aa, suyumuz bitiyor. Şunu da sulayalım. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz karakterimiz. Dondurmacı, dondurmacı. Ay, karakterimiz arabaya bindi, dondurma arabasına. <laughs> Arkadaşlar. Ben de dondurma istiyorum ya. Durmadı bir türlü. Koşayım bari peşinden gideyim. Şurada yaya geçidinde bek. Burası yaya geçidi arkadaşlar. Karşıya geçmek için yaya geçitlerini kullanıyoruz. Sağımıza solumuza bakmayı unutmuyoruz. Dur dondurmacı dur. Evet durdu bakın. Ben dondurma istiyorum dondurma. Bu arada dondurmacının kapısı açılmıyor herhalde arkadaşlar. Tıkladım tıkladım bir türlü açılmadı. Bunu açmayı bilen var mı? Lütfen yorumlarda belirtin. Evet. Dondurma arabamız gitti. Bize de dondurma vermedi. Neyse ne yapalım canım. Aa bakın. Otobüs geldi. Hemen otobüse binelim. Bakalım. Ay tatlı kız sen çok güzelsin. Merhaba. Bakın burada da bir şeyler var. Kızımızın çantası var burada. Otobüsümüzün içi durakları gösteriyor.
Ama biz inelim. Otobüsle bir yere gitmeyeceğiz. Hemen öğrencimiz otobüsten indi. Sana güle güle şoför amca. Bay bay. Öğrencimiz evine gidecek arkadaşlar. Otobüsten indi. Hadi tatlı kız. Evin burası galiba. Hadi sen buradan evine gir, tamam mı? Işıkları da yakalım. Dondurmacımız gezip duruyor ama kimseye dondurma vermiyor arkadaşlar. Evet bakalım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm için de bildirimlerinizi açık tutun arkadaşlar. Görüşürüz.